Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine her zamanki gibi Brawl Stars oynuyoruz efendim. Kaç gündür video atamıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Bugün challenge'larınızı yapacağım abi. Bu arada 10.000 kupa oldum arkadaşlar. Bunun için de bir like atarsanız çok çok sevinirim. Bu yerlere gelmek o kadar kolay değil arkadaşlar vallahi ya. Zor. Neyse, hemen ilk challenge'a başlayalım. Zaten tek bir challenge arkadaşlar. Diğerlerini almadım. Ahmet diye bir arkadaşımız şöyle demiş. Colt'le hesaplaşmaya girip 5. olamazsan 30 taş al demiş. Vallahi ben de para olmadığı için arkadaşlar 30 taş falan almıyorum. Onun yerine şuradaki büyük kutuyu açacağım. Hadi dilerseniz başlayalım. Colt'u alalım abi hemen. Hadi bakalım. Deneyeceğiz bakalım. Yapamazsak büyük kutu. Allah kahretmesin. Şunu ben bir alabilir miyim ya? Heh. Gel bakayım. Evet. Yapamadık ya. <laughs> Olmadı. Bu arada ben challenge'ı yanlış anlamışım ya. <laughs> Çift hesaplaşmada 5. olmam gerekiyormuş. İdare edin abi. Şu anlık pek iyi durumda değilim. O yüzden 30 taş alıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradaki o zaman büyük kutuyu açacağız abi. Yapacak bir şey yok. Bakalım bir aksesuar gelir herhalde ya. Yok, gelmedi. Yapacak bir şey yok yani. Neyse. Şimdi birazcık kupa kasayım. Ondan sonra kasa açılımı yapacağım bayağı bir. Bu arada konuşamıyorum, kusura bakmayın. Biraz sessizim vallahi ya. Hadi bakalım devam edelim. Oha, Leon mu? Dikkatli olmamız lazım. Şuradaki kutuyu alabilirim. Mr. P alması. Şu Leon'u ben bir almaya çalışacağım ya. Sıkıntı yaratabilir. Gel bakayım. O Spike. Alırım bir dal. Bayağı yedin ha. Aa dur, orada Leon vardı değil mi?
Oha, 3 kişi dalıyorlar. Tek de araya dahil oldu ya. Biraz Jackie ile oynayalım o zaman. Hadi bakalım. Jackie çok güzel ya. Ama son zamanlarda buna bir mi iki hafta önce mi? Buna nerf gelmişti. Tahmin etmiştim arkadaşlar ya. Buna nerf geleceğini biliyordum. Çünkü karakter bayağı güçlüydü. Halen güçlü. Onu söyleyeyim. Baksana. Nerfledikleri için bayağı bayağı gücü düştü. Yani. Nerf yemeden önce şu Frank'i alabiliyordum ya. Şimdi alamıyorum. Aldım onu. Alamadım. Kaç. Canım bayağı azaldı. Bu Frank de sanki bodyguard gibi maşallah. Şuna bak ya. Wi-Fi çıkmasa. Gel bakayım buraya. 5 kişi kalmış ha. Şunu alabilir miyim? Aha. Wi-Fi yüzünden oynayamıyorum ya. Bu videoyu fazla uzun tutamayabilirim. O yüzden kusuruma bakmayın. Hadi bakalım. Bak ya. Bu da hızlı. Ben onu aldım ya. Nasıl alamıyorum ya? Ne alaka? Bu nerf yemeden önce Bibi'yi alıyordum ya. Ne kadar güzel bir şekilde. Şimdi alamıyorum. Abi 7 seviyeyiz bir de bu artık iş görmemeye başladı. Neyse zaten kastığımız kadar gelmişiz. Yapacak bir şey yok. Neyse şu sandık açımına da bir başlayalım. 10.009'a düşmüşüz, Allah kahretmesin. Büyük kutu ve mega kutu burada var. 23 tane de ücretsiz kutum var. Bunları açacağım, hadi bakalım. Bir şey çıkar inşallah. Geçen önceki bölümlerde bayağı bir şey çıkmıştı. Bunlardan bayağı bayağı bekliyorum yine ya. Bizdeki şans şu anlık iyi.
O yıldız gücü geldi ya. İyi. Daryl'ın Max'tı. Ona yıldız gücü illaki gelecekti. Vallahi gelmesi hoşuma gitti ya. Çelik çemberler. Bunu deneriz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hadi abi. Aksesuar çıksın bari. Çıkar ya. Bu arada halen like atmayanlar var. Like atarsanız çok çok sevinirim. Ya en az bir 10 like atın bari ya. 100 like istiyoruz, gelmiyor bile. Halen gelmiyor. Gelmemeye ısrar ediyor. Jeton katlayıcı hiçbir şey yaramaz. Son kutu. Yok. Çıkmadı abi bir şey. Sadece bir yıldız gücü geldi ya. Yok böyle bir şey. Hadi şu büyük kutuyu açalım bakalım. Çıkmadı bir şey. <laughs> Şurada da bir mega kutumuz vardı. Bunu açalım diyeceğim de bir şey çıkmayacak kesin ama. 5. Biliyordum abi ya. Sıkıntı yok. Bari bir elmas gelsin ya. 3. Peki. Şaka gibi ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daryl'la bir el oynayayım. Yıldız gücünü de görmüş olalım. 10 seviyeymiş lan. <laughs> Bayağı güzel. Hadi bakalım başlıyoruz. Şu an harbi max bir Daryl'a sahibiz ya. Bayağı sağlam vuruyoruz. Ultimi kullanayım. Şu Leon'a bir gideceğim. Alamayız ki onu. Emz bir gel bakalım buraya. Ya Allah. Ölümsüz gibi bir şey olduk ya. Diyeceğim de öleceğiz şimdi kesin. Allah kaçtı lan. Ultim bir dolsun da göreceğim seni. Ha, şimdi gel bakayım sen. Oha bir dakika. Kardeşim biraz sakin ol ya. Aha. Şu bir beni arkadan darlayabilir. Oha. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ta oradan nasıl stunladın beni? Aga be. Hadi bir el daha. Menzilin dışına çıktım mübarek.
Şurada iki kutu var hocam, onları alırım. Ha, atamadım mı? Oyunun noob'u mu çıktık biz ya? İki tane Leon var. Ulan şaka gibi. İki tane Leon var ya. Aa, ultili Shelly. Üzerime gelse hapı yuttuk. Şurada birisi var. Vay be. Lan. Gel bakalım gel. Gel. Gel reis. Bak Primo da bana oradan sallamaya çalışıyor da. Bak ya. Ben bu Leon'a göstereceğim şimdi ne yapacağımı görün. Gel bakayım reis. Oğlum alamadık ki onu. Bak ya, ulti atıyor. Ah. Oğlum ultini boş yere attın şu an. Her neyse arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşünceye kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.